Merhaba, Umut Varol ben. Bugün size askerler, polisler, özel birlikler, polis özel harekat, jandarma özel harekat gibi operasyonel birliklerin kullanabileceği bir antrenman modelini anlatacağım. Bu antrenman kettlebell ile ilgili, askerlerle ilgili çok fazla antrenman hazırlayan Pavel Tasotline'a ait Simple Sinister diye bilinen bir antrenman. Ondan esinlendiğim bir antrenman. Size anlatacağım antrenmanın ilk bölümü onun antrenmanıyla neredeyse aynı. İkinci bölümü ise benim eksik gördüğüm yerlere bir taktik atletin, operasyonel bir askerin faydasına olacak birkaç egzersiz eklememle oluştu. Antrenman toplamda otuz dakika sürecek. Bu antrenman hem gücünüzü, hem kuvvetinizi, mobilitenizi, esnekliğinizi, hızınızı, çevikliğinizi ve özellikle kondisyonunuzu arttıracak bir antrenman. Bu antrenman toplamda dört hareketten oluşuyor. Birincisi kettlebell swing. Swing hareketi bütün kalça gücü, core bölgeniz ve üst bölgenizde birazcık da katkı sağlayarak kondisyonunuzu arttıran bir harekettir. İkinci hareket ise Turkish get up. Turkish get up bütün üst vücudunuzu çalıştırır. Core bölgenizi eşsiz şekilde güçlendirir. Ayrıca bacaklarınıza da birazcık katkı sağlar. Üçüncü hareket goblet squat veya bazı alternatiflerini ileride göreceğiz. Dördüncü hareketimiz ise kettlebell row. Tek kolla yapacağımız kettlebell row egzersizi. Bu dört hareketin detaylı anlatımlarını sonraki videolarda bulabileceksiniz. Bu antrenmanın, şu an size anlatacağım antrenmanın ısınması, soğuması, kullanılacak hareketlerin detaylandırılması gibi videoları daha sonrasında sizlerle paylaşacağım. Bu videonun çok fazla uzun olmasını istemedim. Sadece antrenmanın içeriğini görün, nasıl yapacağınızı öğrenin. Sonrasında detayları ayrıca anlatacağım. Peki bu dört hareketi nasıl yapacağız? Bu antrenman otuz dakikada nasıl etkili olacak? Öncelikle antrenman her dakika başında bir hareketin bir setinin yapılmasıyla devam edecek. Yani biz ilk hareket olarak kettlebell swing hareketini yapacağız. on tekrardan on set, toplamda yüz swing hareketini yapacağız. sıfırıncı dakika başlarken, birinci dakika başlarken sıfırıncı saniyede on tekrar swing yapacağız. O dakika dolana kadar dinleneceğiz.
İkinci dakikanın başında yine on tekrar swing yapacağız ve bu şekilde on dakika boyunca toplam yüz tekrar swing yapacağız. Bittiğinde bir dakika dinleneceğiz. Sonrasında Turkish Get Up bloğu başlayacak. on dakika boyunca her dakikada bir tane Turkish Get Up yapacağız. Bir sağ elle birinci dakikada, sonra ikinci dakikada sol elle Turkish Get Up. Bu şekilde değişimli olarak beş sağ, beş sol Get Up yaparak toplamda on Turkish Get Up'ı tamamlayacağız. Sonrasında bir dakika dinleneceğiz. Yine yeni dakikanın başında on tekrar goblet squat. Bu şekilde dört dakika boyunca dört set goblet squat yapacağız. Ve sonrasında ise değişimli şekilde bir set sağ, bir set sol olacak şekilde toplamda dört set kettlebell row yapacağız. Böylelikle antrenmanımız yirmi sekiz otuz dakika kadar sürecek ve antrenmanımız bitmiş olacak. Bu antrenmandan neler bekliyoruz? Öncelikle ben askerlerimizin birçoğunun spor için yeterli alanlarının olmadığını biliyorum. Birçoğu üst bölgelerinde, karakollarda, sınır dışı harekat bölgelerinde rahatça koşup kondisyonlarını arttırabilecek alanlar bulamıyorlar. Güvenli alanlar bulamıyor olabilirler. Bunun için olabildiğince dar bir yerde, bir bunkerın içinde bile, iki metreye iki metre bir yerde bile hem kondisyonunuzu arttıracak, hem vücut gücünüzü geliştirecek, hızınıza katkı sağlayacak, esneklik ve mobilitenizi arttıracak, omuz stabilitesi, core stabilitesi, diz stabilitesi gibi bütün gereklilikleri yerine getirecek bir antrenman modelini anlatmak ve gördüğüm antrenmanlardan destekleyici şekilde geliştirerek size vermek istedim. O yüzden bu antrenmandan bunları bekleyebilirsiniz. Bu antrenmanda ilerleme nasıl olacak? Öncelikle bir kettlebell seçeceksiniz kendinize. Bunun için herkesin gücü kuvveti farklıdır. Ama teknikler oturana kadar çok ağır kettlebell'ler kullanmanızı tavsiye etmem. Yetişkin bir erkek için, ortalama spor yapan bir erkek için on altı kilogram başlangıç için iyi bir ağırlıktır. Sonrasında yirmi kilo ve yirmi dört kilogramı hedefleyebilirsiniz. Antrenmandaki bütün hareketleri on altı kilogramla doğru teknikle, doğru sürede tamamladığınızda sizin için bir üst ağırlığa geçme vakti gelmiştir. Bir üst ağırlığa kolayca geçebilirsiniz. Fakat bir üst ağırlığa geçmeden önce kesinlikle ve kesinlikle tekniklerinizin doğru olduğundan emin olmanızı rica ediyorum. Bu antrenmanı her gün üst üste uygulayamazsınız. Yoğun bir antrenmandır. Birer gün arayla haftada üç defa veya dört defa, bazı haftalar birer gün ara verdiğinizde dört defa denk gelebilir. dört defa uygulamanız yeterli olacaktır.
Sorularınız varsa hepsini aşağıya yazabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışacağım. Bu antrenmanla ilişkili detay videoları da açıklamaya, eklemeye çalışacağım. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.